Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videomla hoş geldiniz. Ee, bugün e, Craftluna oynuyoruz. Bu ikinci bölüm tabi. Ee, gördüğünüz gibi e, birinci bölümü e, izleyenler bilir tabi. O oradaki kasabamız farklıydı bundan. Ee, ama başlamadan önce e, bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de kanalıma bin aboneye ulaştırdığınız için çok teşekkür ederim. Eee Siz olmasaydınız ulaşamazdım yani. İşte e, şimdi bu videoda hem arena yapacağız hem de market yapacağız, şöyle gördüğünüz gibi. Evet, işte böyle bir şeyler yapacağız. E, ama başlamadan önce bir e, kasabayı gezdireyim, göstereyim. E, burada eşyalarımızı koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu abimin sandıkları, bu da benim sandıklarım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kasıldım. İki hafta boyunca şu paralara bakın. İki hafta boyunca e, adam kestik işte. Paralı düello girdik. Öyle parayı kazandık. E, şimdi burası e, şu market olacak. Gördüğünüz gibi şöyle ama uzatacağız bayağı. E, burası da arena olacak. Abim kazıyor şu an. E, biraz kaldı. Çok az. Bir çank, bir çanklık arena olacak. Hani küçük olsun şu anlık ama. Ee, diğer e, gelecek bölümlerde geliştiririz bizim arenamızı. Bir de size bir şey göstereceğim yukarıda. Şöyle göstereyim. Şuna bir bakar mısınız? Bak, iki çanklık, iki çanklık hem e, kaktüs var mı bir de e, şey iki çanklık e, şeker kamışı farmı. Tabi bu e, sonsuza kadar gidiyor. Ya bayağı uzun. Biz burayı bulduk tabi. Burada da işte şeker kamışlarını koyuyoruz. E, kaktüsleri koyuyoruz öyle. Hani bunları neden koyuyoruz? E, çünkü burada şey var. E, ocaklar var. Hani X P için bunları alıyoruz. Gördüğünüz gibi burada X P veriyor. O yüzden yani çok iyi kaktüsler. Onları eritip X P alıyoruz. Biz e, bizim kasabamızın adını daha belirlemedik işte. Ee, sizden şunu istiyoruz. Bizim e, yorumlara gidip oradan e, yani kasabanın ismini seçin. E, şimdi ise e, arenamızı yapalım. Biraz sonra da V S atmaya gideriz inşallah.
Neyse ben şu an hızlandıracağım montajdan.
One hour later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle iki çanklık yeri kazdık. Ee, burası arena olacak. Burası da e, bekleme yeri olacak. Tabi. Ee, burası da market. Ee, biz hemen e, dekorasyonlara ge- geçelim. Yani ne yapacağız falan. Ee, onu söyleyeyim size. Şurası, bakın şurası e, kumlu olacak. Kumlu. De bazı kumlardan alıp böyle koy, koyup e, kaktüs koyacağız. Hani dekorasyon ola-, olarak çok iyi olur. Ee, bu duvarlar ise duvarlar ise taş tuğlası. Ben hemen e, ş-, e, arenayı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün e, ikinci gündeyiz yani. E, dün bayağı bir çalışmıştık. İşte böyle bir şeyler yaptık. E, kaç saattir bu arenayla uğraştık işte. Şu an e, bir tek bunlar kaldı. Şöyle yapalım biz hemen. Az sonra da V S atmaya gideceğiz. Şöyle bir arena oldu. Kapılar da koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bitirdik. E, fenerleri de koyduk. Şöyle. E, bence biz şimdi e, V S atalım. Ama e, marketi sonra yapalım bence. Yani bayağı bir işimizi bayağı bir zaman ister. O yüzden sonra yapalım. Daha iyi olur bence. Şimdi ise V S atmaya gidelim. Ama V S atmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar yani siz biliyorsunuz biz o kadar da e, işte arena yaptık falan uğraştık. Ee, sizden like atıp abone olmanızı istiyoruz. Emeklerimize karşı. Evet arkadaşlar, biz şimdi e, düelle girdim. Yani bir kişiyle, adı Hasan. Çok iyi oynamıyordur ya inşallah. Tabi parasız girdim. Yani onun iyi olduğunu bil-, bilmiyorum ya ondan. Yok ya, botmuş. Öldürdüm. <laughs> Öldürdüm. Ee, botmuş arkadaşlar. Tamam şöyle tamam. Adam e, patates yiyen tabi iyi oynuyordur ya, değil mi Salih? Arkadaşlar siz de o Arkadaşlar siz de e, yorumlarda benim yani P V P'min iyi olup olmadığını yazın.
Adam da iyi oynuyor ha. Adam aim assist. Adam aim assist. <laughs> Arkadaşlar adam aim assist. Ee, umarım bu videoda videoyu asistanlar falan izlesin. Yani bana atarlar falan. Bak bak. Aim assist'e bak. Oğlum ben V S'deyim, niye giriyorum? Lütfen ee, asistanlarım benim şu videoyu izleyin. Ve bakın yani adam aim assist gördüğünüz gibi. Lan öl. Duram çok az. Oo, adam nasıl böyle? Adam nasıl böyle bir şey yaptı? Öldüm ki. Hasan. Çıktım çıktım. Arkadaşlar yani adam da hile yani yenemem. Arkadaşlar e, bence biz e, paralı düello atalım. Hem bunlar team ya. Bunlar hepsi team. O yüzden yani şey yapmamız lazım. Paralı düello atmamız lazım. Ben hemen birisini atayım. Evet bak bin T L'sine e, paralı düello attık. Ahmet P V P umarım çok iyi oynamıyordur arkadaşımız. Neyse biz gidelim şimdi. Şöyle adamı adamın P V P'sine bakalım. Ama o bak biraz iyi oynuyor ha. Biraz. Lan öl.
Ben de gap yiyeyim. Yok ya, kötü oynuyor, kötü. Ne yapıyor lan? <laughs> Evet. Adam da kaçıyor yani. Ayıp olur. Gel lan buraya. Döveceğim şimdi. Lan benim kuvvetim yokmuş. Ben de diyorum bu adam niye ölmüyor diye ya. Gel lan buraya. Ezbin diyecektim de <laughs> beni sustururlar. Neyse, iki bir K beleş, tamam. Ee, şu adama bir düello atalım. beş K'sına düel, beş K'sına düel. Ya da üç bin bekleyin. Boksaya üç bin. Ben bekle bir. Tamam. Altın gönder. T P P bin dört yüz. Al kanka. Tamam. Attım parayı. üç K'sına düello attım. Düello kabul et. İnşallah kabul eder. E sana e, evet, zaten atmıştım ona. Ya bir de atalım. Adama bir K'sına atalım zaten. Yani ölüyor ya. Kötü. Oo, kabul etti. Beleş bir, bir K.
Hadi şimdi bir V S atalım, bunu öldürelim. Ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Evet, <laughs> öldürdük. <laughs> Ee, çok kolaydı yani. Beleş e, bir K yine. Ee, şimdi biz videoyu bitirelim arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü işte. Ee, bu videoda e, hem şey yaptık, hem arena yaptık, hem de V S attık. Tabi gelecek e, bölümde market yapacağız. E, adam keseceğiz. Bir de e, farmımızı daha iyi yapacağız. Bir de bir build yaparız. Birkaç build. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım beğenmiş, beğendiniz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.